Herkese selam arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ben İhsan Taha. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz şu kartlarla Uno oynamayı öğreteceğim. Uno'yu biliyorsunuz zaten. Hiç anlatmama gerek yok. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl oynayacağınızı anlatacağım. İlk olarak size bir kartları tanıtım. Daha demin çektim de yanlış bir şey yaptım. Videoyu kapattım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak oyunu anlatabilmek için her karttan bize eşit koydum. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Bu benim kartım. Benim kartlarım. Bu da düşmanınızın. Şöyle Optimus'un. Tamam mı? Bu da orta kart. Ben buraya şuradaki bu rastgele kartlardan alıp ortaya koydum. Ve şimdi ben bu kartlardan buraya en uygun olanı atacağım. Şimdi yalnız bakın burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size ilk olarak bütün kartları öğreteyim. Şimdi burada bir D kartı görüyorsun değil mi? D. D kartı engelleme. Tamam mı? Engelleme bu kadar basit. The Jolly Joker. Bu 20 tane kart çektim arkadaşlar. Ve V. V arkadaşlar 2 tane kart çektim ben. Sonra bir de R var. Hemen R'yi alttan alalım. Bu da 4 kart çektirme. Şimdi ben size ilk olarak oyunu şöyle bir oynatayım. Tabi dezenfektanımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Bugünlerde işimize çok yarayacak. Reklam yapmıyorum. No. Şimdi ilk olarak oyunumuza başlayalım. Orta kartımız 5. Ben buradan kendi kartlarımı seçeceğim. Ya kırmızı bir kart atacağım. Bakın burada 5 var. Ya kırmızı bir kart atacağım. Ya da 5 adında bir kart atacağım. Bakalım bende 5 var mı? Var. Siyah. Ama atabilirim. Niye? Çünkü aynı rakam. Bunu attım. Hatta ben siyah attığım için elimdeki tüm siyahları atabilirim. Elimdeki de tüm siyahları attım.
Şöyle. Elimdeki tüm siyahları attım. Orada bir tane kırmızı 5 var. Anladınız siz olayı. Şimdi arkadaşlar şöyle. Sıra düşmanda. Benim artık atacak bir kartım kalmadı. Burada siyah 9 var. Bakalım düşmanımıza siyah 9 var mı? Hemen bakayım. Arkadaşlar siyah 9 arkadaşımız da yok ama siyah atabilir. Ne demiştim? Aynı renk atabilirsiniz. Attı attı. Daha bir şey atamıyor. Dur bakalım daha var mı acaba? Şimdi ben yanlış gördüm. Ben vardı ya. Yok mu? Kötü çocuk. Yokmuş arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Ben arkadaşa 4 kart çektireceğim. R. Kart çektiğimi koydum. Bak, koydum. Şimdi hatta ben bunu kaça çıkartayım? 6'ya çıkartayım. 6'ya. Şimdi bu arkadaş buraya 4 kart çektirme ve 2 kart çektirme koyarsa o kartları ben çekeceğim. V. Bakın V var. Şimdi o buraya 2 kart çektirme koydu. En son 6 mı demiştik? Evet. Şimdi bu 8 oldu. Bana döndü. Yani ben çekeceğim. Hatta bizimki bunu arttırıyor. Bunu 4 artı daha yapıyor. 12. Hatta bir de bunun üzerine şimdi çok yüklenmeyelim. 12 tane kart çekmem gerekiyor. Hemen çekelim. Bakın. 1. Hiç görmüyorum. Arkası dönük. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zaten baksam ne olacak? Şu an size oyunu öğretiyorum. Her şey kırmızı neredeyse. Hatta daha fazlası. Tamam, şimdi artık bu adam çekti. Şimdi bu buraya ne yapmış? Hadi tüm kırmızılarını koydu diyelim. Kırmızı 4. Ben buraya şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kart koydum. Tamam mı? 10 tane kart koydum. Şimdi adamda sıra. 20 kart çektirme yaptı. 20 kart çektirmiş şu Jolly Joker'lerden. Ben üzerine bunu 40'a çıkartıyorum. Sonra bu adam 40 tane kart çekmek zorunda artık. 1, 2. Çekti diyelim. Hatta 40 olmasın ya. Şimdi zor olur sizin için. Ben abarttım, evet biraz abarttım. 20. 20 kart. 1, 2, 3. Daha o kadar kart yoktur. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ortadan koyuyoruz. 18, 19, 20. Bu 20 tane kartını çekti arkadaşlar. 20 tane kartı çektikten sonra sıra bende artık. Engelledim. Oyuncuyu engelledim. Sıra bende. 20 kart çektirme koydum. Tamam mı? Şimdi sonra bu adam ne yapacak tabii ki de mecbur bana kart çektirecek. 2 kart çektirme 22, 24 yaptı. Ben şu an 24 kart çekeceğim. 28 tane kart çekeceğim. 1 R 2 tane de pardon 2 R bir tane V koydu. Şundan ve şundan koydu. Şimdi bu kart benim. Şimdi ben bu 22 kartı pardon 26 kartı 28'e çıkartıyorum. 28 tane kartı çekti diyelim. Burada 28 tane var aynen. Tam 28 tane olması gerekiyordu. Çekti diyelim, tamam mı? Şimdi yapması gereken şey benim onu yenmem. Bak İskambil. Şimdi son kartım bende. Şimdi ben ne yapıyorum? Son kartı buraya koyuyorum ve İskambil diyorum. Oyunun sonunda Uno değil İskambil diyeceksiniz. Ya da Uno da diyebilirsiniz. Bu adam bu kadar kartı kaldı. Bunların artık hepsi boşa gidiyor. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar anlayacağınız üzere aslında kolay bir oyun. Ben hatta şöyle size tutayım. Bakın. En altta D var. D arkadaşlar engelleme. Oyuncuyu engelliyorsun. Engelledin mi bitti. WhatsApp'tan engelledin gibi. Şimdi V. V 2 kart çektirme. 2 tane kart çekiyorsun. R 4 kart çekme. Şimdi Jolly Joker 20 kart çekme. Diğer hepsi de normal arkadaşlar. Ya aynı renk koyacaksın ya da aynı rakam koyacaksın. Daha hiçbir şekilde kurtuluşun yok. Ama istersen tüm kırmızılarını, tüm siyahlarını ya da tüm aynı rakamlarını da koyabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki vlog videomuzda görüşmek dileğiyle. Bana abone olun, like atın. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yorum atın. Hangi oyunları öğretmemi istersiniz? Eğer oyunları bilmiyorsam Google'dan bakar size aktarırım. Neyin nasıl yapıldığını ben size söyleyebilirim mesela. Tabii siz isteyeceksiniz. Öyle beleşe olmuyor. Bunun için beğeni göndermeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben size ilk olarak şöyle şunu göstereyim. Şöyle bakın, biraz inceleyin. Şimdi isterseniz fotoğrafını da çekebilirsiniz. Sıkıntı değil. Ben size şöyle tutayım.
Galiba ters gözüküyor şu an, bilmiyorum. Ama arkadaşlar tabii ki de oyunu bazen pekiştirmek gerekiyor. Ben bu oyunu daha yeni kurdum. Kardeşimle oynadım. Evet, düşmanımız yenildi arkadaşlar. Şu adam yenildi. Bugünlük o yenilmiş olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.